Adım Nihat Serçemen. 1940 yılında doğdum. 1965'te Samsunsporlu oldum. Bu formayı ilk gördüğüm anı hiç unutmuyorum. Heyecandan ayaklarım titremişti. Daha üstüme giymeden kendimi sahada üzerimde o formayla hayal ettim. Allah'ım dedim, bu formayla bana goller atmayı, şampiyonluklar yaşatmayı nasip et. Çok şükür o gün ne dediysem oldu. Bu formayı 4 yıl üzerimde taşıdım ama 55 yıldır kalbimde taşıyorum.
Bir takım hayal edin. Bir kere formasını giyenin bir daha kalbinden asla atamadığı. Bir forma hayal edin. Nesilden nesile gururla aktarılan, görenin aşık olduğu, giyenin gurur duyduğu. Şimdi o forma 55. yıla özel tasarımıyla seni bekliyor. Formanı giy, zirve yolculuğunda takımının yanında yerini al.